Merhabalar, Çilingir Merkezi'nden Tolga Usta ben. Bugün Güneşli'deyiz. Ee, çelik kapımız düşmüş, karşılığa sürtüyor. Gel Ümit Ustacığım. Bakın hiçbir şekilde.
Şöyle fokuslanalım önce hocam. Tolga Ustam, evet.
Aynı zamanda menteşeden de boşluk bırakmamışlar. Şimdi kapımızın onarımımızı yapacağız. Gizli kahramanımız kapının arkasında. Kendisi kamera önünü sevmiyor. Bakalım çıktı.
Barış Ustam.
<laughs> Barış ustamız. İşlemlere başlıyoruz. Görüşmek üzere. İşlemlerimizi bitirdik. Her zamanki gibi Tolga Usta, Ümit Usta ve Barış Usta'nın yapmak istediği işçiliği yaptık. Kapımızda herhangi bir sıkışma yok. Ama e, ciddi montaj hataları var. Bakın şifremizi yapıyorum. Bilmeyenler için tek el iki parmak.
Ba- e, Tolga Ustam, kapı tek el iki parmakla açılıp kapanabiliyorsa bu ne demek?
Hiçbir sorun yok.
Kapı sorunsuz çalışıyor demek.
Şu şekilde bakın. Tek el iki parmak.
Tamam.
Elim büyük olsa bile.
Peki eğer asılıyoruz ama açılmıyor. Elimizde kastırmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Yüksel. Bu ne demek? Bu neye işaret?
Bu şekil kastırıp yukarı kastırıp açıyorsak kapının gönyesi, menteşesi, karşılığı, kasası bir şekilde bir arızası vardır. Şu anlık bir sıkıntı yok, açılıp kapanıyordur ama e, afet durumlarında, ciddi sıkıntılarda kapı kolunu kırar ve sizi içeride rehin bırakır. O yüzden e, bir şey olmaz demeyin. Aşağıdaki linklerden tıklayarak Ümit Usta, Barış Usta, Tolga Usta, Eyva Çelik Kapı hizmetlerinden yararlanmak isterseniz bizleri arayabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli, huzurlu günler diler. Takılmamın sebebi Barış Usta'nın, gizli kahramanımızın bize bakmasıydı.
Barış Ustam. Şöyle, şöyle yapalım. Evet.
Ee,
Herkese iyi günler.